Merhaba, ben Gamze. Bugün size e, Veda isimli bu kitaptan bahsedeceğim. Kore, bu kitap Kore Edebiyatı'ndan ve e, bilim kurgu kitabı. Öncelikle Profesör Choi isimli bir karakterimiz var. E, kendisi e, bir yapay zeka geliştirme merkezinde humanoidler ve robotlar üzerinde çalışmalar yapıyor. Humanoidler de insansı robotlar demek. Aynı zamanda e, Cho, e, Profesör Choi'nin Cheol adında bir oğlu var. Fakat Profesör Choi, e, Cheol'i dış dünyadan izole bir şekilde yetiştiriyor. Çünkü dışarıda e, robotlar ve insanlar arasında bir kaos durumu hakim. Tabii Cheol bir gün dışarı çıkıyor ve e, bazı görevliler var. Humanoid mi olup olmadığı ile ilgili kayıt, kayıt tutan görevliler. Fakat Cheol'in hiçbir kaydı bulunmuyor. Bu yüzden Cheol e, toplama kamplarına gönderiliyor. Burada da eskimiş robotlar ve kaydı olmayan robotlar bulunuyor. Tabii Cheol burada hem e, dış dünyayla hem de kendisiyle ilgili bazı farkındalıklar kazanıyor. Cheol'ün insan mı olduğu yoksa humanoid mi olup olmadığı ile ilgili sorular onun kendi benliğini sorgulamasına yol açıyor. E, aynı zamanda burada ça- e, tanıştığı insanlar, robotlar e, onun ileriki hayatında da önemli rol oynuyor. Kurgu bu şekilde devam ediyor. Daha sonra e, tabii yani robotların insanların yerini alıp almayacağı bu gibi sorular e, kimsenin ilk defa duyduğu teoriler değil. Fakat kitap bunları çok gerçekçi bir şekilde anlatıyor. Yani e, korkunç bir distopya sunmuyor bize. Şu an yaşadığımız dünyada, ileride bilinmeyen bir gelecekte neler olacağı bunları sorguluyor. Belki de biz insanlar olarak robotlar tarafından çok e, işe yaramaz ve e, zayıf bulunacağız, bilmiyoruz. Daha sonra e, kitapta aynı zamanda e, insanların duygu durumu ve e, psikoloji, felsefe e, bu gibi alanlara da değiniyor. Yani sadece bir bilim kurgu kitabı değil. Ben bu kısımları da e, çok sevdim. Kitap akıcı fakat dili olarak çok e, çarpıcı bir kitap değil. E, ama yine de teknolojiye, bilim kurguya ilginiz varsa beğenebileceğinizi düşünüyorum. Ben bu yüzden e, bu kitabı beğendim. Güzel, farklı bir bakış açısı sunmuştu ve ütopik şeyler de değil aslında. Yani yazar çok e, olmayacak, şu andan çok farklı e, şeylere de, değinmiyor. Yani şu anki teknolojiye baktığımızda ileride olabilecek e, şeylerden bahsediyor. Ben e, kitabı çok sevdim. Eğer siz de okuduysanız düşüncelerinizi yoruma bekliyorum. E, videomu da beğenmeyi unutmayın.